Herkese selam. Bugün sizlerle beraber karşınızda Google Translate Translate var. Normalde Türkçe İngilizce oluyor yani. Hatta bir deneme yapalım. A var yine aynı şeyi çeviriyor yani. Yazamadım bir dakika. Ha, bu da olur. Hem ön, öğrenmiş olurum. Şu anda böyle yani. Ama havayı veya Somalice gelince değişiyor. Bak size hemen. Mesela havaya bir geçelim bakalım. Bir tek bende var bilmiyorum ama istiyorsanız deneyebilirsiniz yani. Bir tek bende var bilmiyorum. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Evet bugün. En az otuz like bekliyorum. Bak karşılığa bak bak. Selam. Merhaba diyorlar bak çevirdi. Garip değil mi? Garip değil mi? Yani ne yazsam şunu yazacağım. Bak A yazmadan teşekkürler yazıyor. A yanlış yazdım bu arada. Ama bir dakika. Y'yi de yaptıktan sonra bak anlıyorum oldu, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Görünüyor mu? Yani bu bunu kaldırmaları lazım. Niye böyle yapmışlar anlamadım. Ama bak buna gelince yazmıyor. Bak. Sen kimsin? Dur, yazamadım yazamadım. Dur yanlış şeye basıp durdum.
Buna gelince yazmıyor ama beni görüyor musun falan burası yazınca o zaman yazıyor. Garip değil mi? Yorumlara yazın bakayım. Garip değil mi? Bir tatlı deneyeceğim. Burada var mı bilmiyorum. Yaptır ya. Sadece kendi şeyi. Ee, Somali'ye geçelim. Burada da aynı. Sadece böyle olunca oluyor. Yani Somalice ben olunca oluyor. Karşılıklı Türkçe yapmak lazım. Merhaba merhaba bu arada. Yani korktu mu korkuttu. <laughs> Normalde bak. Hello. Yani Somali. Somali de öyle. Ee, bir de şöyle yapalım. Ee, nasıl? Yazamadım. Lan bir yazamadım ya. Ha. Nasılsın diye yazdım. Bak bak. Bir şöyle yapayım ara sıra. Burada merhaba da var şimdi. Selamlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir şey oluyor. Bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Hatta bir şey daha yazayım. Gör, görüyor musun? Yapmış mıydım? Seni görüyorum musun demedim. Bak bak bak. Ee, beni e, daha da tanıma tanıyor. Babam ne yazdı orada? Bilmiyorum. Üzgünüm. Öyle düşünmüyorum. Bak beni tanıyor musun yazdım. Öyle düşünmüyorum.
Öyle düşünmüyorum.
Çok garip. Çok garip. Bir şey var. Bir şey anlatmaya çalışıyor Google. Anlamadım. Artık bir şey kaçırdım diye bakıyorum.
Evet abi. <laughs> Üzgün çıktı bu arada. Ee, garip bir şekilde bir şey yazdım. Bakalım buna ne diyecek bilmiyorum. Sonuç olarak. See you soon. Görüşürüz diyor. Ne bilmiyorum. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bu niye böyle oldu anlamadım yani. Bak şimdiye kadar yoktu. Böyle bakayım, Google'a bakayım dedim. Böyle oldu yani. Niye böyle oldu anlamadım. Bak dediğim gibi Community ve Hawaii değil. Hawaii. Nasıl bir şey varsa bilmiyorum. Onun dışında yok herhalde. Bilmiyorum yani. Denemek isteyen deneyebilir yani. Ben bilmiyorum. Ne haber yazınca da hayır çıkıyor. Ne haber? Yazdım ya. Hayır. Bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Ne oluyor ya? Nasılsın yazdım bir. Bir dakika. Hemen sonuncu ne oluyor ya? Burada doğru çıktı ama saati neyi e, büyüttü. Hmm, ben bunu biraz tırsmaya başladım. Düzeltmesi lazım. Google düzeltmesi lazım bunu. Orada. Bak hemen nasıl yazıyor. Hiçbir şey olmadığını biliyorum yazdı. <laughs> Orada olduğunu biliyorum yazdım. Hiçbir şey olmadığını biliyorum. Nasıl iş anlamadım ki? Yani niye böyle bir şey var anlamadım. Ee, şurada var mı bir bakmak istiyorum. İngilizce, karşı Türkçe. Hala var mı bilmiyorum. Öyle miydi? Nasıl dedi? Çok saçma ama.
Ee, bu yok herhalde. Nasıl ya? Şöyle miydi? Tövbe. Bu zaten. Burada bir şey yok. Burada kaldırılmış herhalde. Da burada cin çıkıyor. Nasıl hiç anlamadım ki. Ne anlatmaya çalışıyor anlamadım. Bir de buradan deneyeyim. Bak ne haber ne haber. Ee, burası aynı. Sadece dediğim gibi sonbahar gece veya hava verdiğinde oluyor. Gelmek isteyenler deneyebilir. Videonun sonuna geldik. Like at, abone ol, bildirimleri aç. Sizi seviyorum, şansınız.